Selamun aleyküm, hoş geldiniz dostlar. Son durumla karşınızdayız. Çeçenya Devlet Başkanı Putin'in kuklası Ramazan Kadirov uzun açıklamalarda bulundu. Tek cümleyle gazeteci Ceyhun Aşirov da şu cümleyi paylaşıyor. Kadirov, Bayraktarlar Çeçen savaşçıları durduramaz açıklamasını yapıyor. Çeçenya Devlet Başkanı Putin'in kuklası Ramazan Kadirov, her ne olursa olsun SİHA'lardan korkmadıklarını ve Ukrayna'da ilerlemeye devam edeceklerini söylüyor. Özellikle Türk SİHA'larının kendilerini durdurmasının mümkün olmadığını, bu kapsamda cihat uğruyla bölgede savaştıklarını da saçmalamış durumda. Yine Rusya Savunma Bakanı Şoygu, çoğunluğu Orta Doğu'dan 16 bin gönüllünün Rusya'ya destek olmak amacıyla Ukrayna'da savaşmak için başvurduğunu duyuruyor. Yine Savunma Bakanı Şoygu Putin'e şunu söyledi: her şey istediğimiz ve planladığımız gibi gidiyor açıklamasını yapıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken başkent Kiev'i savunmak isteyen gönüllüler şehrin etrafına hendek kazıyor. Ateşkesi fırsat bilen Ukraynalılar ellerine aldıkları kazma ve küreklerle Kiev'in giriş noktasına siper oluşturmak için bugün de çukur kazmaya devam ediyor. Gönüllülerden birisi barış istediğini ama savaşın devam etmesi durumunda Kiev'de kalacağını, toprağını, çocuğunu, annesini ve arkadaşlarını korumak için savaşacağını söylüyor. Kievli gönüllü şehirlerde hiçbir Rus'u istemediklerini sözlerine de ekliyor. Yine Rus ordusunun şiddetli saldırılarına maruz kalan Ukrayna'nın Harkiv kentinde sivillerin metro istasyonlarına sığındığı da not düşürmüş. Fransa'da son yıllarda çoğu Afrika ülkelerinden gelen mültecilerin kaderlerine terk edilmiş şekilde verdiği mücadeleyle hatırlanan Calais kentinde Ukraynalılara diğer uyruklu mültecilere göre ayrıcalıklı davranılması dikkat çekiyor. Mültecilere yardımda bulunan Fransız kuruluşu Migrants Derneği'nin koordinatörü William, Anadolu Ajansı'na açıklamalarda bulunuyor. Geldikleri ülke neresi olursa olsun tüm mültecilere eşit şekilde muamele edilmesi gerekiyor. İki yüzlülük var. Bir taraftan Ukraynalılar insani şekilde ağırlanıyor. Diğer taraftan Suriye, Afganistan ve Sudan'dan gelenler kaderlerine terk ediliyor. Hatta daha kötüsü tacize maruz kalıyor. Çünkü her gün uygulanan taciz politikası var açıklamasını yapıyor. Yetkililer bahaneler üretmeye çalışıyor. Sonuçta onları bu ayrıma iten ırkçı ön yargılardır açıklamasını yapıyor. Yine dostlar, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'yla NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'ın görüşmesine ilişkin videoyu görmektesiniz. Ekranda gördüğünüz görüntüler Ukrayna Acil Durumlar Bakanlığı tarafından servis ediliyor. Rus ordusunun Dnipro kenti ve çevresinde gerçekleştirdiği hava saldırısı sonrasında bazı binaların harabeye döndüğünü görmekteyiz. Saldırı sonrasında Ukrayna Acil Durumlar Servisi'ne bağlı ekiplerin yangını söndürmek için çalıştığını da görmekteyiz. Evet dostlar, bu görüntüler de bu şekildeydi. Kısa bir videoydu. Hoşça kalın.